İşte Efe'cim anlattım. Rüya bu yani.
Ya tamam birader ya, ben anladım seni. Sen rüyada Matrix olmuşsun. Öyle yerde yattın, kıçın açıkta kaldı ya ondan.
Ama abi uyandığımda yanımda Nuri Alço vardı. Hani baksana kıçım da açıkta kalmış. Ya ne bileyim hani sakın yanlış bir durum olmuş olmasın.
Nuri Alço mu? Bir dakika birader, durum bambaşka o zaman.
Yapma ya.
Tabii ya. Ya sırf o Nuri Alço denen adam yüzünden ben eve gelen kız arkadaşlarıma bir tane kola ikram edemediğimi bilirim ya.
Lan oğlum ne kızı ne kolası. Ben sana kestane diyorum kestane.
Ya bizim bir arkadaş vardı. Annesi kalsiyum sandoz veremiyordu çocuğa ya.
Lan künefe ne kalsiyumu ne fosfatı. Sana kestane gitti galiba diyor kestane.
Ya birader ben sana Nuri Alço sendromunu anlatıyorum ya.
Ben ne diyorum künefe ne diyor ya.
Böyle çok fazla film izleyen gençlerde arada bir olur. Sen de ona düşmüşsün. Sıyrıl artık, sıyrıl.
Lan oğlum neden sıyrılayım? Anlamıyorsun galiba. Uyandığımda Nuri Alço başucumdaydı diyorum sana. Hayal mi gördüm yani ben?
Of birader ya, of. Kusura bakma ama biraz öyle ya.
He, he, tabii sen öyle san. Bir uyandım herif viskisini yudumlayıp bıyıklarını burukuyordu oğlum ne diyorsun sen? Ondan sonra ben üstümü başımı toparlayana kadar herif beyaz B M W'sine atladı gitti oğlum.
Peki. Hadi hesabı öde de kalkalım. Küçük Emrah.
Küçük Fatih diyelim canım istersen biz ona. Ne de olsa yakında Etiler'de sahneye çıkarız herhalde.